Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Heh, daha yeni bizim köpek havlıyor. Baktım. Havlama. Yine havlamaya başladı. Galiba bizim oradaki kediyi havlıyor. Bu hesap. Bakın, yani bunu 20'ye kadar biriktirmeyi düşünüyorum. Mega kutuya kadar. Ondan sonra hepsini takır açacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane ve büyük kutular da var. Mega kutular da var aralarında. Ve kupa yolu ödülümüz de mega kutu 200 kupa daha kasarsak. Bu arada Mortis'ten son bir maçım kaldı. Oraya Drill girdi. Evet arkadaşlar, şu anda 4500 can var kutuların. Galiba rütbeye göre değişiyor ama ben ondan önceki iki maçımda 5000'di canları ve ben 20 rütbeli bir tane adamı izlediğimde de 5500'dü, evet, kutu canları. Şu anda da 4500 yani. Niye öyle bir şey olmuş anlamadım. Hala bu kutuların mantığını, canlarını anlamadım ama yani az olması iyi bir şey. Hemen kutuları kırabiliyorum. Çünkü mesela Mortis'in benim 640 pardon 600 ne ya, 900 küsür vuruyor. Bu da çok zor alıyor şu anda. İkiliktim diye o kadar fazla vuruyor. Şu anda da üçlük oldu. Bunları da alırsam beşliyim. Bunda da Rockabilly Mortis var. Kaldırıldığı gün aldım. Rockabilly Mortis'in kaldırıldığına çok üzüldüm. Yani niye kaldırılıyor? Kostümler falan filan. Arkadaşlar bir de Stars Park'ın, aha gitti o. Stars Park'ın orada şey var. Poco'nun o girişte, pardon. Hani bu maça girerken Brawl Stars'ta gözüküyor ya, arkada Poco'nun kostümü var. Onu da söyleyeyim. Bir de bir adam ölmüş orada ve bir şey yazıyordu. Sen beni öldüremeyeceksin. Bana en son kim vurdu? Bana kimse vurmadı ki ya. Değil mi?
Bana kimse vurmamıştı. Neyse 500 oldu arkadaşlar. Bakın gördünüz mü adamı bilmiyorum. Bir de bir şey daha vardı. Acaba kaldırmışlar mı burada? Spike'ın atkılı hali vardı ya. Olamaz. Kaldıramazsınız Spike'ı. Ve diğer önceki sezona geçelim. Önceki sezonda vardı. Evet bakın arkadaşlar, Spike'ımız orada. Daha yeni gördünüz. Orada Spike'ımız duruyor. Bakın arkadaşlar, şurada ölü bir adam ve en arkada Poco var arkadaşlar. Poco'nun gitarı var. Bir de şurada ölü bir adam bir şey yazıyorken öldürülmüş. Ve her zamanki serüvenimiz internet yok işareti. Evet, Max to Max beni öldüremeyecek. Çünkü ben o zamana kadar kaçmış olacağım. <laughs> Ne diyorum ya ben? Hayır. Sakın. Of. Nasıl da kaçsamadım. Beleşçilerin arasında kaldık.
Yeni karakteri anlatıyor.
Arkadaşlar benim kardeşim geldi, ondan videoda bir sıkıntı olmazsa özür dilerim ondan. Kardeşim geldi, bilmiyordu video çektiğimi. Bu da Brawl Talk'ı izliyordu. Bu arada yeni yüzü çok sevimli olmuş. Videomda da söyledim galiba. Orada mega kutu falan var. Evet, yine serüvenle başlıyoruz. Evet arkadaşlar, Sandy'nin yeni kostümü güzel. Ne oluyor ya? Sandy'nin yeni kostümü güzel ama yani mantıksız. Niye El Primo var? Güzel, ben beğendim ama niye El Primo var işte, ben o soruyu soracağım. Ve gittin Enzo. Oba. Yani El Primo ne alaka? Mutlaka, mutlaka bir açıklaması vardır ama yani El Primo ne alaka? Şu iki tane bakın hala 4500 can ya.
Aha gitti o. Aldım. Kaçamayacağım ama. Geçmiş olsun. Öf. Arkadaşlar saldırsaydım da sadece bir tane vurabilirdim ve yakından daha iyi vururdu bana. Mortis'ten 30 düşman yok et var. Çok zor. Benim için. Mortis'ten adam öldürmek. Ondan ben yapmayıp direkt bir 500'lüğe yönelmek istiyorum. Açıkçası. Bakalım çünkü 500'lük yaparsa az kalmış mega kutuya. 500'lük olarak 18 düşman yok et. 24 düşman yok et. Brock'la 6 maç kazan, 18 düşman yok et. Arkadaşlar ben ya da durun hemen şuradan seçeyim. Ya arkadaşlar ben Colt'la oynayayım. Aa, ondan 200.000 puan var varmış. Bakın onu görmedim. Teramızı yükseltelim. Bu ne lan? Bir level bir level geziyor. Aa, sana 2 level. Arkadaşlar ben görev durun ya şöyle yapayım. En çok kupa ve en iyi en yüksek görev. Ne oldu lan? Niye değişmedi? Ben Brock'la oynayayım. 18 düşman yok et. Bir de şey vardı galiba. 6 maç kazan. Bakın arkadaşlar tekrar tekrar söylüyorum. Adam Stars Park galiba görevlisi. Brawl Stars karakterleri baskın yapıyor adama. İşte Stars Park'a ve adam bir şey yazıyordu. Orada ölmüş. Bir şey yazıyordu. Yalnız ben iyi tuttu. Şurada birisi mi vardı la? Evet. Ricochet, Rico. Hayır. Onlar ne ara öldü lan? Oradan ikisini de alalım. Ya ama benim öldürmem lazım onları ya. Benim öldürmem lazım ya.
Aha. Mükemmel bir. Oha lan. Hiçbir şey kalmamış. Onlarda da bizde de. Gebert. Ben geberteceğim onu. Hayır. Onu ben almalı. Aha. Aha adamı deli ettim. Hayır. Sen nereden çıkıyorsun Dynamike? Oh. Yalnız golü yiyebiliriz. Dynamike atabilir ve gitti. Shelly'yi de götürseydim. Shelly'yi de... Aa, Robbie lan Robbie. Benim bütün killerim bu çaldı bak. Şöyle şekilli şukurlu bir pas vermeye çalışacakken veremedik. Salakça bir pas vermiş. Yasin 50. Aha. Lan hayır, crossbar. Of. Crossbar diyorum ya. Trick shot yapabilirdi orada. İlk denemesini yapsaydı gol girmişti bence. Ben öyle anladım. Öyle yapacak anlamıştım bir an. Lan geberin gidin abicim lan. Şöyle bir ulti Dyna git. Dyna git lan. 41 candan ne işin var senin? Ya adam. Hayır. Aa, bitti bitti bizde. Ve arkadaşlar bu da değişmiş. Güzel olmuş. Uş. Uş. Bakın arkadaşlar böyle tekrar oyna yapınca böyle oluyor yani güzel. Arkadaşlar ben bu maçtan sonra videoyu duraklatacağım. Çünkü az zamanımız olacak. Kutuları da açacağız daha. Poco. Geçmiş olsun. Sosijobi Leon ne ya? Yanlış da yazmış Sosijobi. Git abicim sen, ben bir düşman yok etmeliydim onu, acaba kim öldürdü ya? Ya evet arkadaşlar videoyu duraklatıyorum. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aldım mega kutuyu. Arkadaşlar bu arada sanki onun başka bir el orada var. Onun eli değil yani. Evet arkadaşlar 10 tane birikmiş ama tabi bizde orada 10 tane kutumuz yok. 8 tane kutumuz var ama ne olur ne olmaz diye sayacağım. 1, 2, 3, 6, 8. Evet. Arkadaşlar bakacağım. Yani büyük ihtimalle bir şey çıkmaz. Çin'in ikinci aksesuarı var. Colt'un aksesuarı varmış. Çok iyi.
Bakayım. Evet arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 yaptık. Açmaya başlayalım. 48 yazdı, bir şey çıkmadı. Küçük kutuyu açtık, bir şey çıkmadı. 32 ve Frank çıktı. Arkadaşlar tuttu. Tuttu yalnız, şu anda çok şaşkınım çünkü beklemiyordum, çünkü daha Nani çıkmıştı bu ay. Kastı. Kastı, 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 kastı. Açılacaksın değil mi? Açıl ya. Heh. 64, bir şey çıkmadı. Bir de aksesuar versem şükürler olsun. Of, çok sevindim ya. 200 jeton katlayıcı çok iyi. Frank'la da yetiniriz biz. Ve bir şey çıkmadı. Aksesuar çıksa da olurdu ama Frank Frank'tır. Aksesuardan daha iyidir. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın ve Frank'ı hemen ana ekranımıza koyalım. Yalnız arkadaşlar bu hesapta da şanslı gibi gözüküyor. 26 karakterimiz var. 4900 kupa olmamıza rağmen. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz ve pardon. Şurayı da göstereyim. Ted Elazığ 23. Ben TED'de değilim arkadaşlar. Buradaki çoğu TED'de değil. TED diye yapmayın. Yiğit arkadaşımız başkan TED'deki arkadaşları çok kupa olduğu için gelsin diye koydu. Ama hiç öyle de bir şey olmadı ve isim de değişmediği için. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Evet, bu sefer sonuna geldik. Kapatmak istemiyorum ama sonuna geldik, mecburum daha. Görüşürüz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Instagram hesabımı da takip etmeyi unutmayın. Önce videomda göstermiştim. Ahmet Safa ASG.